Bugün TikTok'ta nasıl takipçi getirilir ve nasıl beğeni getirilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arama motoruna TikFame yazacaksınız arkadaşlar. Sonra böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkayım sizlere. Şeye gireyim. Bir saniye arkadaşlar. Ekran küçüldü. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan uygulamamıza gidelim. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir şey çıkar arkadaşlar. Şuraya kullanıcı adınızı yazacaksınız arkadaşlar. Ben şuradan kullanıcı adımı yazayım ve gireyim. Çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağınızı bilmiyorsunuz şimdi. Arkadaşlar şurada ne diyor? Kalp 2 jeton diyor. Her jeton arkadaşlar şurada takipçi getiriliyor. Mesela 100 jetona 10 takipçi, 1000 jetona 100 tane takipçi ve beğeniler de var arkadaşlar. 50 jetona 5 tane kalp, yani beğeni, 1000 tane jetona 100 beğeni. Biz şimdi ne yapacağız? Şuradan hemen TikTok'a giriyor hemen arkadaşlar. TikTok'u takip edip şeye gideceksiniz arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Bakın. Arkadaşlar bana süre verdi 30 dakika. Çok yaptığım için arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hesap diyorsunuz. Şuraya basıp ve ücretsiz 20 tane jeton alabilirsiniz. Ve şimdi buradan çıkıp şuradan çıkıp gelecektir arkadaşlar o. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Böyle şeyler istiyorsanız beğeni, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.